Konuşmasak da olur. Birinci bölüm hepiniz hoş geldiniz. Gel, alkış alabilir miyiz? Tamam, teşekkür ederim. Hepiniz geldiği için teşekkür ederim. Tahtaya yazacağım bir kelime hakkında herkesin başından mükemmel bir derecede anı geçmiştir. Arkadaşlar konuyu hemen yazıyorum.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Oo baba hoş geldin. Hadi baba.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin kardeşim. Oo. Halit ne haber lan?
<laughs>
Prodüksiyon kuvvetli.
Abi şeker Halit. <laughs> Abi yaz bakalım ne yazıyor? Garibanlık mı? Hayatımız garibanlık bizi.
Arkadaşlar. <laughs> Şimdi ilk kim anlatmak ister hayatının garibanlığı? Ben anlatmayayım. Ben herkes rahatlasın evet. Bir ara Amasya'dayız. Tabii benim Tunan diye bir arkadaşım var. O ara paramız yok. Tunan da biraz piç olduğu için para onda. Su alacağız tamam mı? Su alacağız. Anasını satayım su. Kanka dedim para verdim su almaya gidelim falan. Kanka dedi arkada iki tane kız var dedi. Şunları düşür dedi sana bir su alacağım dedi. Su için ne hallere düştüm bak. Garibanlığın böylesi. <laughs> Yok ya ötesi yok.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Abi öyle değil mi? Su için neler yapıyoruz ya?
Vallahi.
Devamına gerek yok. <laughs>
Kanka bir gün İstanbul'dayız. Arkadaşlarla bar pavyon takılacağız. Şimdi herkesin cebinde 5000 liraya yakın bir para var. Hani o gün bir arkadaşımızın da bekarlığa veda partisi. Tamam mı? Böyle bayağı eğlenmeyi düşünüyoruz.
Çok güzel.
Sonra işte o
Kanka orada nasıl bir garibanlık olabilir ki? Ben onu anlamadım. Bekarlığa gidiyorsun.
Ayarlayacak şimdi. Dur bakalım garibanlığı ayarlayacak bakalım.
olaya bak kanka. Herkesin yanında bir kız var kardeşim. <laughs> Benim yanımda kimse yoktu.
<laughs>
İşte garibanlık işte bu.
Sakin.
Bu garibanlık.
Para yok, kız da yok.
Yok kanka.
Ramazan Bey sendeyiz.
Buradan öncelikle Sanayi Özel Harekat Bartu kardeşime çok selamlar. <laughs> Bir gün kanka Eskişehir'deyiz. Bundan 2 sene önce falan Bartu'nun yanına gittim. O zaman öğren...
Kanka bir şey diyeceğim. Bu garibanlık ama nasıl gidiyorsun oraya abi?
Kanka bak sen sonunu dinle, onu bunu siktir et.
Tamam. Hadi.
<laughs> Kanka Bartu'nun yanına gittim. Neyse iyi takılıyoruz, eğleniyoruz falan. Bu dedi klaba gidelim. Eskişehir'e gelmişsin, klaba götüreyim seni. İyi tamam mı? Tamam. Gidiyoruz abi. Cepte para var tamam mı? Herkeste para var.
Ne kadar yani?
Kanka yalan yok, bende 500 falan vardı o zaman. Bir o kadar da Bartu'da falan vardı.
Varmış yani güzel. Hiç o kadar para elime alamadık.
<laughs> Ya
İşte garibanlık garibanlık.
<laughs> Alabilen var mı?
5000 lirayla pavyona gidiyoruz.
Oğlum adam gariban.
Neyse biz gittik eğleniyoruz falan. Eskişehir'de de alkol ucuz kanka. Cin 19 liraya içiyorduk o zaman. Barlar sokağında kanka. Tertemiz. İçine su karıştırıyorlar, orası ayrı. <laughs> Buz ayağına su döküyorlar amına.
Yandan veriyorlar onu.
He aynen. Ondan sonracı para bitti. Haliyle biz çıktık tamam mı? Bartu bana bakıyor, ben Bartu'ya bakıyorum. Ne bok yiyeceğiz amına koyayım hani. Yapacak bir şey yok, para bitti. Evdekileri arasak falan hesabını dedik. Saat olmuş gece 2. Bartu'da gitar vardı tamam mı? Biz eve kadar gittik, üşenmedik abi. Anasının amına kadar yürüdük gittik o.
Kız düşürme taktiği kanka bu.
Yok kanka, kız düşürmek için değil.
Dur bakayım leveyi kazanacaklar.
Maksat hani
Parayı kazanacaktım, para için.
Abi Eskişehir'de para geçmiyor, alkol.
Tamam abi.
<laughs> Neyse.
Size söyleyerek alkol olsun.
<laughs> Dinle abi bak. Neyse kanka gitar aldık biz. Hava bok gibi amına koyayım. Soğuk göt sıkıyor. Hani göt bildiğin tava sapı gibi oluyor tamam mı? <laughs> Mevzu o derecede. Neyse kanka biz gittik işte gitarı mitarı aldık. Bartu bana bakıyor, ben oğlum ne bok yiyeceğiz? Hadi aldık tamam da ne yapacağız yani? Neyse kanka orada ne bir hal vardı ya, adını hatırlamıyorum şimdi. 2 sene geçti üstünden.
Siz de girdikçe girmişsiniz abi her yere.
Kanka içine girsek iyi.
Fotoğraf yapacaklar galiba yanlış anlamadım.
İçerisi sıcak, dışarısı göt gibi soğuk amına koyayım.
Ben anlamadım.
Orada şöyle aynı tuğla gibi. Tuğla tamam mı dışı? Kanka göt koyacak, iki göt koyacak yer var. <laughs> Oturduk biz oraya.
Ne götmüşler bir koyamanlar yere.
<laughs>
<laughs> Ne götmüşler.
Oğlum en sonunda pazar... Abi en sonunda pazarcılar falan dolduracak. Ben anlayamadım oğlum sizi. Boynem diye pul mu diye pazarcıları mı dolduracaksınız? Pazarcıda yedik falan.
Yok abi. Abi öyle pazar değil o.
Ha tamam abi.
Neyse kanka Bartu gitar çalıyor ama çocuğun elleri titriyor, kıpkırmızı, basamıyor tele tamam mı? Hatunlar falan geçiyor kanka. Eskişehir'de de gece 2 ile 3'ten sabah 7.30'a kadar en canlı zamanı. Kızlar falan geçiyor. Biz kızlardan bira dilenmeye başladık.
Bira.
Bira dileniyoruz kanka. <laughs>
Oo açarları yapıştır.
Bayağı yeni bir sevgi.
En iyisi açarları yapıştırma taktiği abi.
Bu dilenciliğin farklı bir boyutu.
Harbi güzelmiş kanka.
Kanka kafa yarım kaldı. <laughs>
Kanka o Eskişehir'de hep böyle adet yani.
Kanka kafası güzel olan dayanıyor orada, yapacak. Para kalmadıysa abi sokakta herkes herkesten bira ister.
Abi siz garibanlık görmüşsünüz. Size bu haberi bak göstereceğim ben size.
<laughs> Al abi.
Erda biz buradan garibanlığa varamadık. Sendeyiz abi.
Kardeşim garibanlık siz görmediniz.
Asıl gariban baba sensin.
Biz bir gün arkadaşımızı askerlik gelin nasıl gittik? Cebimizde dörder milyar para var baba.
Gariban.
Bak kardeşim bir şey söyleyeyim. Garibanlığın sonrasını göstereceğim ben sana.
Tamam abi. <laughs>
Biz gittik baba.
Rahat olabilirsin. Sıkıntı yok.
Biz gittik. Paraları leveleri iyice harcadık güzel kardeşim. Biz bir yürüme yürüdük abi. 125 kilometre. Cepte sıfır para, otostop çekiyoruz. Tırcılardan cay sigara. Kur'an çarpsın ya, 125 kilometre yürüdük. Ondan sonra biz abi Bolu'ya kadar geldik. Otostop çeke çeke. Dayım bizi bir aldı abi. Bizi Ankara'ya kadar bıraktı. Kafamızı yiyken. Bizim hiç haberimiz yok. Yine oradan otostop çeke çeke biz geldik. Cepte ne kadar var?
Şarap içiyorlar orada.
Sıfır. Aynen. Şeker mi? Alayım bakalım.
Allah usta.
Gerisini siz anlatıyoruz abi. 125 kilo sıfır para.
Bir gün 14 Şubat böyle sevgililer günü. Çok güzel uyandım. Çok mutluydum. Her şey tamam. Çıktım ben neyse evden böyle.
Bir şey eksik, karı.
Harbi ya niye şımarık olmuyor bunun?
Abi siz niye hep açarları maçarları anlatıyorsunuz oğlum?
Abi bizim garibanlıkta böyle işte, açan yok.
Bu başka bir seviye değil mi Erdem abi?
Birinden çay yok, öteki bira dileniyor.
Abi tabii ya. Level atlamışsınız oğlum siz.
Neyse hediyeyi falan aldım.
Sendeyiz.
Her şey tamam.
Hediye de aldı güzel. Böyle garibanlık da yok yani.
Neyse gidiyorum ben yukarı çarşıda falan hani buluşacağım aklıma gelmişti. Sonradan sevgilimin olmadığı aklıma geldi.
Hayda.
Burada müzik girmesi lazım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Bakalım hadi bakayım göreceğiz.
Evet, pandeminin ilk başladığı zamanlar Doğukan kardeş, Doğukan Karan, Doğukan Emeksoğlu, İbrahim Özdemir ve ben. Bir tane Doğukan arkadaşımız öğrenci evi buldu. Gittik oraya. Birinci gün başladık yemek yemeye. İkinci gün yedik. Üçüncü gün yine yedik.
Burada bir garibanlık yok.
Dördüncü güne geldik. Erzak bitti.
5-5 bin soktu 2.
Açlıktan öleceğiz. PUBG'ye girdik Doğukan arkadaşımla, Doğukan Karan'la.
Hadi.
Harbi
Anlat, anlat, anlat,
Hadi.
anlat.
anlat.
Bu asıl garibanlık bu işte.
Abi.
Ama evde vibe vardı yani. Reymen'e falan Instagram'dan yazmaya başladık.
Oo güzel. Hayır
Oo.
Sen taktik.
yolunu güzel biliyor.
Ya ben de yatsaymış kardeşim, levi var ya bende.
Ondan
Yatsaymış adamlar.
sonra bakıyoruz mesaj yok. Acun'a yazacağım dedim, Acun Ilıcalı'ya. O da cevap vermedi. Ondan sonra girdik PUBG'ye Doğukan'la. Bir tane kızla bir tane erkek arkadaşı. Bunlara yalvarmaya başladık işte açız.
Ama öyle böyle değil.
Ama harbi kapıları kemirmeye başlıyorduk.
Kur'an çarpsın gittik abi oraya.
Nescafe, sadece Nescafe
Adam inansın diye ben Kur'an çarpsın kapıyı ısırıyordum. Yemin ediyorum dolap bomboş.
Ondan sonra adam dedi size dedi para yollayacağım. Tamam. Abi dedik Allah razı olsun falan, taşıhaneyiz her şeyi dedik adama. Parayı yollamış. Sabah gittik Doğukan kardeşimle. Giderken hatta Endüstri Meslek Lisesi'nin orada oturma bankında bir tane çanta bulduk. Çantanın içi full para doluydu.
Çivi var mı?
Harbi valla parayı bulduk.
Orada kuvvetli orada. Ama pandemideyiz orada bak. Hiçbir şey yok.
Aynen.
Nasıl denk geldi bilmiyorum.
Ananı sikeyim, işin kıtarısından da biliyormuşum.
Hatta Doğukan gördü.
Bunu izleyecekler. O para bizim de bunu.
Cüzdanı tanımlama.
Oğlum çok var mıydın levi?
Cüzdanı tanımlama cüzdanı.
Çok var mıydı?
Oo, kuvvetli vardı abi.
Erdi abi lova kuvvetliydi yani orada.
Aldınız mı?
Bak ondan sonra gidiyorduk abi. Bir açtım ben lova dolu için. Vallahi böyle. Ondan sonra Doğukan dedim biz açız oğlum.
Polise öğrenmediğim demeyin.
Ondan sonra parayı ne yapsak da yapsak.
Öyle biliyorum.
Dedim boş ver parayı hiç içinden almayalım abi. Biz bunu polise kadar getirelim.
Garibanlar gözü kör olsun yine ya.
Vallahi böyle.
Allah.
Kur'an çarpsın.
Garibanın yüzü gülür mü ama?
İçinden 1 lira dahil para almadık abi. Hatırlıyorsun değil mi Doğukan? 1 lira bile almadık, gittik abi verdik emniyete.
Kaç lira para varmış baba?
Kuvvetli lova vardı, biz saymadık.
Oğlum öyle.
Abi ne 60? 300, 400, 500 vardı.
Abi siz yapmışsınız ben ya.
Tabii o zaman da 300-400 büyük para.
Amına koyarım bunu.
Erdi abi dur bak anlatıyorum. Abi ondan sonra verdik işte kimliğimi falan aldı polis, verdim ben. Tamam kardeşim dedi, bir şey olursa şey yaparsın.
Gel belki çekersin.
Ararız seni falan. Abi bir gün ol işte ondan sonra gittik biz Doğukan'la parayı çektik. Yolladılar parayı. Dedik sarma alalım. Hatırlıyorsun değil mi Doğukan? 7 paket sarma aldık. Ekmek devam. Makarna aldık ondan sonra.
Abi dünyanın en iyi yemeği makarna.
Pilav falan. Yani abi gariban usulü.
Gariban her zaman yanında durur o.
Abi öyle bir şey ki o gün hep beraber evde ve makarna challenge yapıyoruz. Soslu makarna, sossuz makarna, peynirli makarna, peynirsiz makarna.
Abi çeşit kalmadı.
Oo, garibanlar gözü
Çeşit.
Ay çeşit çeşit makarna.
kör olsun. Oğlum siz leveyi niye yemediniz? Ben onu çok merak
Abi işte dedik haram yemeyelim falan. Allah bedi abi ya bir yandan.
Valla adam bırakmış oraya, adam yemiş. Adam bırakmış oraya yemiş. Daha bulmuş sen yemeyeceksin kardeşim. Onun ne yapacağı falan belli değildi. Araba
Abi şimdi o parayı sen görsen ne yapardın?
Oğlum bak bir şey söyleyeyim. O para bende olsaydı. Kur'an evlat çarpsın. Şimdi ne yapacağımız belli değil. <laughs> Beni şimdi 400 milyar diyorsunuz abi. 400 milyarı. Kur'an çarpsın İstanbul'da da. Şekerim onu söyleyemiyorum ama.
Allah çarpsın kapıma kadar getirmezsem ya eve. Evde kendim kurardım sütü kardeşim.
Elini tutmamışsın ama abi.
Abi var ya ben sana söyleyeyim bir tane kafama göre şöyle 100 milyon falan yat aldı ya abi. Namus siksinler ne yapacağı belli değil.
Erdem çok iyi.
Abi.
Arda abi.
Aynen öyle. Ne yapacağım belli değil orası çok fena.
İçinde var diyor. Kartı, banka kartı her şey vardı içinde.
Abi kartları ben sağa sola atardım kardeşim parayı alırdım. Abi 400 milyon. 400 milyon az mı güzel kardeşim ne yapacağımız belli değil dünya işte.
Babalar 10 numara anlarınız varmış. <laughs>
Başka soru yok mu abi?
Ama benimkini kes kanka.
Abi ikinci bölüme ben bu ekibi bekliyorum.
Tamam. Tamam tamam.
Herkes hazırlıklı mı? Hepinize çok teşekkür ederim.
Ben biz teşekkür ederiz. Ali sana teşekkür ederiz oğlum.
Şimdi ben alkışlayamıyorum.
Ali değil.
Kendinize iyi bakın.